Küresel yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında CoronaVac aşısının uygulaması kapsamında öncelik değerlendirmesinde ilk sırada yer alan sağlık çalışanları için aşı uygulaması kısa süre önce başlamıştı. Bu çerçevede Türkiye'nin en önemli hastaneleri arasında yer alan Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde, Başhekim Yardımcısı ve Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Özge Turhan koordinatörlüğünde Covid on dokuza karşı iki bin beş yüz sağlık çalışanına aşı uygulaması tamamlandı. Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Özge Turhan, şu ana kadar iki bin beş yüz sağlık çalışanına aşıyı uyguladıklarını kaydetti.
Şu ana kadar iki bin beş yüz sağlık çalışanına uyguladık. Elimizde bir miktar aşı kaldı. İhtiyaç oldukça Sağlık Müdürlüğü'nden alıyoruz.
Aşıda kişiden kişiye koruyuculuğun değişebileceğine değinen Turhan, grip aşısında da altmış beş yaş üstünde koruyuculuk düşüyor. Covid on dokuz aşısında da belki öyle olacak ama sonuçta pandemiden en çok etkilenen kesim onlar ifadelerini kullandı.
Elbette kişiden kişiye koruyuculuk değişecektir. Hani grip aşısında da yaş altmış beş yaş üzerinde koruyuculuk düşüyor. Covid aşısında da belki öyle olacak ama sonuçta bu pandemide en çok etkilenen kesim onlar ve mutlaka aşı olmaları gerekiyor. altmış beş yaş üstünün bir an önce aşılanması hani bu salgın açısından hem kendi sağlıkları açısından hem de salgından çıkmamız açısından önemli.
iki bin beş yüz sağlık personellerinde bir sorun yaşamadıklarını yineleyen Özge Turhan, ulaşabilen herkesin aşıyı olmasını öneriyorum. Emziren ama aşı olmak isteyen personelimiz aşı oldu. Grip aşısını hamilelere, emzirenlere öneriyoruz. Bu aşı daha çok yeni olduğu için elde veri yok. Verisi olmayan bir şeyi önermek zor dedi.
Aşı bile olsak maske, mesafe, el hijyenine devam edeceğiz. Bayağı bir süre daha öyle görünüyor. Hani daha ne kadar sürecek, her yıl aşı olacak mıyız? Bunların hepsini yaşayarak göreceğiz. Şu andaki veriler hani kısıtlı sürede olduğu için hani her yıl grip aşısı gibi olacak mıyız? Muhtemelen bir süre olacağız. Bir süre korona ile yaşamaya alışacağız. Zaten daha önce de korona vardı ama bu farklı bir tipi. Ama en az aşı kadar etkin olan şey maske, mesafe, el hijyeni. Onlar için bir öneri yok. Hani gebeler ve emzirenler için hani şu henüz bir öneri yok. Ama emzirip hani aşı olmak isteyen personelimiz oldu. Onlar için hani net bir öneri yok. Yok, sakınca yok diyemeyiz, veri yok elimizde. Yani grip aşısını hamilelere ve emzirenlere öneriyoruz ama bu, bu aşı daha çok yeni, hani bilmiyoruz, veri yok. Verileri geldikçe ancak bu öneriyi yapabiliriz. Hani verisi olmayan bir şeyi önermek zor, sıkıntılı.